Bakın ne dedi Lokman Aleyhisselam oğluna ya da şu anda bize ne diyor? Ya buneyye, ey oğulcuğum, la tüşrik billah, sakın Allah'a şirk koşma. Sakın Allah'ı ortaklı düşünme. Gerek zatı konusunda, gerek sıfatları konusunda, gerek isimleri konusunda, gerekse fiilleri konusunda Allah'a ortak koşma. Bakın bu toplum elhamdülillah zatı konusunda Allah'a şirk koşan pek yok. Yani Allah'ın yanı başına bir put dikip ona tapınan pek yok ama sıfatları konusunda, isimleri ve fiilleri konusunda Allah korusun çokça insanlar Allah'a şirk koşuyorlar. Uzatmadan sözü bir iki örnek vereyim. Allah Rab'dır. Allah'ın isimlerinden birisi, sıfatlarından birisi Rab'dır. Ne demek o? Terbiye eden, yasa koyan, kullarının kulluk programını belirleyen, kullarına yasa belirleme yetkisine sahip olan demektir. Ve göklerde ve yerde Allah'tan başka Rab yoktur. Hal böyleyken bir kişi kalkar da falanlar da yasa koyabilir, filanların yasaları da uygulanmalıdır derse, Allah'ın bir sıfatı konusunda Allah korusun Allah'a ortak buldu ve şirke düştü. İster farkında olsun ister olmasın. Allah Razzaktır. Allah'ın isimlerinden birisi Razzaktır. Ne demek o? Rızık veren. Göklerde ve yerde Allah'tan başka Razzak yoktur. Ama bir kişi sebepleri Allah yerine kor. Mesela tavuk benim rızkıma sebeptir, yumurta verir. Arı benim rızkıma sebeptir, bal verir. Elma ağacı benim rızkıma sebeptir, elma verir. Bulut benim rızkıma sebeptir, yağmur gönderir. Yani sebepleri bir kişi Allah yerine kor da filan beni doyurdu, falan bana rızık verdi demeye kalkarsa, Allah'ı diskalifiye etmeye kalkarsa, Allah'ın Razzak ismine ortaklar buldu, Allah korusun farkında olsun ya da olmasın, şirke düştü demektir. Allah şafidir. Göklerde ve yerde Allah'tan başka şafi yoktur. Ama bir kişi hapta, iğnede, ilaçta şifa görür. Filan hap olmasaydı şimdi hayatta değildim, falan doktor olmasaydı şimdiye ölmüştüm demeye kalkarsa, yani Allah'ı diskalifiye eder, sebepleri, esbabı Allah yerine oturtursa, Allah korusun şirke düşer. Şirke düşer. İşte bakın Lokman Aleyhisselam biz oğullarına, o günkü oğluna ve bugünkü biz oğullarına diyor ki, la tüşrik billah, Allah'a şirk koşmayın. İnne şirke le zulmun azim. Şunu bilesin ki ey oğlum, şirk en büyük zulümdür.
Şirk en büyük zulümdür. Şirk zulümlerin en büyüğüdür. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz elçilerini bu konuda uyarır. Eğer şirke düşerseniz ey peygamberlerim şah damarınızı koparırım. Şah damarınızı koparırım. Yani şirk konusunda peygamberlerin bile gözünün yaşına bakılmıyor. Şirk yeryüzünde en büyük zulümdür ve Allah'ın bu alemde affetmeyeceği bir tek günah var. O da şirktir. Tabi tevbe eder, Müslüman olur. Eski günlerini tümüyle terk ederse onu da affediyor Allah da. Ama şirk üzere ölüp giderse bir insan, Allah onu asla affetmeyeceğim diyor. Peki bakın, zulüm neydi? Zulüm buradaki anlamıyla söyleyecek olursak bir kişinin hakkını gasp etmek, hakkını vermemek demektir. Peki söyleyin Allah aşkına, bu alemde en birincil hak sahibi kimdir? En büyük hak sahibi kimdir? Allah'tır değil mi? Beni yaratan o, elimi, ayağımı, gözümü, kulağımı veren o, havamı, suyumu, güneşimi, oksijenimi veren o, yiyip içtiğim şeyleri bana lütfeden o, varlığımı ona borçluyum. Öyleyse bu alemde benim üzerimde en büyük hak sahibi Allah'tır. Şimdi ben kalkar da Ya Rabbi gökleri sen yaratmışsın, gökler senin olsun, göklerde egemenliğini sürdür ama yeryüzüne karışamazsın dersem, ya da Ya Rabbi benim bedenimi sen yarattın, bedenime karışabilirsin ama benim irademe, benim ruhuma karışamazsın dersem, tamam Ya Rabbi benim namazıma, orucuma, haccıma, zekatıma karışabilirsin ama hukukuma, eğitimime, mirasıma, evlenmeme, boşanmama, alışverişime, kazanmama, harcamama, kılık kıyafetime karışamazsın dersem, bu yeryüzünde işlenecek cürümlerin, suçların en büyüğüdür, zulümlerin en büyüğüdür. Çünkü bakın, bütün haklar Allah hakkından dolayı gündeme gelir. Kur'an haktır. Niye? Allah gönderdiği için. Peygamber hak bir elçidir. Niye? Allah görevlendirdiği için. Ahiret, kıyamet haktır. Niçin? Allah dediği için. Ana hakkı, baba hakkı hep Allah hakkından dolayı gündeme gelir ya. Bu alemde en büyük hak sahibi Allah ya. Bir yerde birileri iktidara ele geçirir de bu ülkede benim yasalarım geçerli, bu ülkede benim yasalarımın dışında Allah yasalarına geçit yoktur demeye kalkarsa ya da hayatın problemlerini herkese sorarlar, affedersiniz küçük gördüğüm için demiyorum ama bir genel evi kadınının bile o konuda fikrini alırlar. Ya bu bir problem var, ülkenin çözmesi gereken bir problem var. Bu problemle alakalı sen ne diyorsun diye genel evi kadınının fikrini bile alırlar. Ama ya bu konuda Allah ne diyor bir de ona soralım diye bir kerecik Kur'an'a sormazlarsa, ya bu konuda Allah'ın elçisi ne diyor diye bir kerecik sünnete sormazlarsa, bu Yeryüzünde Allah'ın mülkünde Allah'a hayat hakkı tanımamak demektir. Allah'ın mülkünde Allah'a geçit vermemek demektir ki işte zulümlerin en büyüğü budur. Şirk en büyük zulümdür. Allah bizi şirke düşmekten korusun. Gerek zatı konusunda, gerek sıfatları konusunda, gerek esması konusunda, gerek fiilleri konusunda Rabbim bizi şirke düşmekten inşallah korusun.